Selamlar sevgili dostlarım. Bir mini futbol videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Hepinizin sağlığı sıhhati yerindedir. Şimdi sevgili dostlar, şundan bahsetmeyi istiyorum. Sezon bileti geldi. Gold Pass geldi. Bu Gold Pass nedir? Hep beraber bir gelin bakalım. Altın oyuncu profili veriyor. %10 ilave kart veriyor. Zafer paketi açma süresi hızlandırmasını 1,5 kat daha hızlı açabiliyoruz. Hani bu işte 3 saat, 7 saat, 12 saat falan bekliyorduk ya. 1,5 saat daha kısalıyor. İşte 12 gol paketini almak için gereken gol diyor. O 20 gol diyor. 12 gole düşüyor ve bonus derece veriyor. Ve bu arada 39 TL. Ödülleri size şöyle göstereyim. Bu da alttaki de ücretsizi. Dün akşam ufak bir görev yaptım. Hemen bunu vermişti. Bu arada mesela Enzo'yu veriyor. Yukarıda çok güzel paketleri veriyor böyle. Hani bilmiyorum, bana ilk başta gerçekten hani bir tık pahalı gibi geldi. Verdiği oyuncular da o kadar iyi değil. Mesela şu altın paketi veriyor. İyi, iyi, hoş, tamam, güzel de bu altın paketten mavi kart da çıkabilir. Mesela Jinlook'u veriyor. Jinlook'u zaten genelde geliyor. Mesela verdiğim şeylere bakıyoruz. Lewandowski veriyor. Goaski diye yazmış ama büyük ihtimal bu Lewandowski'dir. Mesela Sadio'yu veriyor. Bilmiyorum yani dostlar, bana ilk başta hani 40 TL'ye şahsen ben vermezdim ama alacak olan arkadaşlar da saygı duyarım. Bilmiyorum. Belki ben de alabilirim. Bu böyle görmüş olduğunuz gibi böyle. Ve bitmesine 28 gün var. Ücretsiz ödüller keza yine aynı. Bir dükkana bakalım hep beraber gelin. Paketlerimiz var. Günlük şeyden Mambun gelmiş. Mambun yükseldi mi dostum? Mambun hayda yükselmedi. Şimdi belli bir görevler var mesela dostlar burada. Mesela bakın Euro Challenge'da yok, değiştirmek istemiyorum. Euro Challenge'da bir maç kazan. 3 başarı al. Mesela 3 başarı dediği şu oluyor. Mesela şurada bir maç kazan. O bir başarı oluyor. Eğer ben onu kazanırsam bir başarı kazanmış oluyorum. Gelin bir Euro Challenge'e geçelim hep beraber. Oyna. Tamam kardeşim, oynayalım. Smith veriyor ve ben kimle yapıyorum? Leonardo. 566'lık güçte bir Leonardo ile yapıyoruz. Hadi bakalım dostum. Göreyim seni. Arkadaşlar 184 aboneye ulaşmışız. Abone olan herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Abone olmayan insanlar varsa onlar da abone olursa beni mutlu etmiş olur. Hadi gelin geçelim maçımıza. Bir maç kazanmam lazım sadece. Abi ayrılmasana.
Demir al onu. Demir al şu topu. Demir al. Abi ne yapıyorsunuz? İnanmıyorum ya abi. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Francesco. Kardeşim benim, o nasıl bir arapası? Adeta bu gol senin Fran der gibi attı. Hemen. Hoca faul. Hoca bir faul. İşte bu üçüncü de attı. Birinci de olmadı. İkinci de olmadı. Üçüncü de Demir bitirdi. Bana uğurlu geldi sayın arkadaşlar. Ya bak. Neyse, dakika 40. Benim bir tane daha atmam lazım bu adıma. Arkadaşlar mini futbolda rakibimin fişini tamamen çektim diyebilmek için en az rakibinize 3 tane gol atmanız lazım. Bot mu? Anlamıyorum. Mesela adam uzaklaşıyor, bir garip oynuyorlar. Bak top ayağıma gelmedi. Tamam mı? Ve sen saçma bir biçimde kayıp benden topu almaya çalışıyorsun ve bu hareket faul olmuyor. Ama bu oyun böyle devam ederse gerçekten sinirleneceğim abi. Hadi bakalım, hatta 3'ü de attım. Sizde de böyle saçma anlar oluyorsa sevgili dostlar, yorumlarda yazarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Hadi yürü. Abi korner. Köşe vuruşunu şöyle bir yapalım. Leş. Abi çalımlıyorum. İnanılmaz sevgili dostlar. İnanılmaz. Attı pası harika. Demir. Demir attı pası geçti ve ikinci gol.
Ne oldu, ne oldu kardeşim? Kaleciden çalım yedin. 4 tane attık abi. Harika. Leonardo kardeşim, hadi sana güle güle. Oo, nice. 15 Gold Pass ilerlemesi de aldık abi, harika. Yok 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 yok. Çıkmayacağım, çıkmayacağım. Devam et. Pablo, Pablo. I'm Shego, Shego. I'm gonna Pablo, Pablo. Hadi bakalım dostum. Yarı final maçında oyna. 5-3-2 oynuyor. Bir tık sıkıntı. Defans sıkıntı. Defans canımız acıyabilir abi. İnanmıyorum. Abi bu nasıl bir gol? Demir kardeşim benim. Olmadı. Kötü oynadım. Tamam. Sorun yok. Ama bak ben Papa futbolu seçtiğim an Papa'ya gelsin abi. Şu oyunda uyuz olduğum şeylerden biri şu. Köşe vuruşu ha. Demir bunu sen de böyle yaparsan takım batar benim canım evladım. Ya sabır ya Muhammed. İkinciyi de attık. Allah'ım ya Rabbim. Donma, donma. Donma kardeşim, donma arkadaş ya. Kafayı sıyırmama ramak kaldı ya. Evet kankam, şimdi sen onu attın, o adam da geçeceğini bak. Ya bak adam bana kayarken faul yok. Ben adama kayınca faul var.
İki tane daha atmam lazım abi. Adam iyi oynuyor. Bu adam iyi oynuyor. Öncekine göre bayağı bayağı iyi oynuyor. Bayağı bayağı iyi oynuyor. O yememeliydim o golü ya. O golü yememeliydim. Abi hadi 7 7. İnanılır gibi değil. Bak bak. Top ayağıma gelmeden kaydın. İşte bu. Oy harika abi. Bu ne abi? Allah için bu ne ya? Allah için bu ne ya? Adam nasıl kaydı ayağıma ya? Daha halen anasını satayım faul yok. İnşallah serbest vuruş kullanırım. Aynen kanka. Aynen. Demir kaç. Demir kaç. Demir. Koçum benim. Yok abi yok. Adam buklu gibi yürüyor dostlar. Attırma attırma. Kanka kanka al. Uf. Şimdi zaman geçirme oynayacağız abi. Ne kadar zaman geçirirsen o kadar kar. Tamam. Tamam. Mis. Mis. Uf, çok zorladı abi bu rakip ya. Uf. Nice. İyi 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 iyi. Güzel ödül verdi. Beers. Nice ve finalde Ava'yla yapıyoruz. Bot gibi geliyor abi sanki o fotoğraf ya. İnşallah bot değildir. Güçlü de değil de bana göre. Hadi bakalım. Ligi de bir alt seviye. Yok. Ligi bir üst seviye. Seviyesi bir alt seviye. USA'den katılıyor. 4-5-1 oynuyor. Orta sahamızda bize birazcık kök söktürebilir.
Penaltı, penaltı, penaltı. Penaltı. İnanılır gibi değil. <laughs> Yanlışlıkla çektim. Yanlışlıkla çektim. Köşeye çekecektim abi. <laughs> İnanmıyorum. Hatta at reis. Şimdi güzel kardeşim. O hareket böyle değil, böyle olur. Uf, roket gibi vuruyor abi. Şu demir gelsin var ya, gerçekten elmasla bile satın alırım şu demiri ya. Demir kaç, kaç, demir arapasa kaç, demir arapasa kaç. Demir, demir nice. Şunu şöyle yapacağım. Şuta basarak attım abi. Şuta basarak attım. Harika. Arkadaşlar bazen konuşamıyorum. O yüzden kimse kusuruma bakmasın. Oyuna odaklanıyorum. Nice. Uf. Ye oğlum, bir tanesini ye bari ya. Nasıl bir kalecisin arkadaş? Abi evet, oyun karıştı. Oyun karıştı. Yiyebiliriz. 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 Erken yedik. Erken yedik olsun. Kanka vur. Kanka vur. Vur. Francesco vur şu topa vur. Allah'ım vur ya.
Yanlış oynadım. Yanlış oynadım. Demir'e pas atmalıydım. Evet arkadaşlar, çirkefçe oynuyoruz biraz şimdi. Rakibi oyundan soğutuyoruz. Rakipten özür dilerim. Bunu yapmak zorundayım. Nice. Bak taktik basit. Sola doğru yürürken bir anda aşağıya doğru yön veriyorum. Kaleci şaşırdı. Ve birinciyiz abi. Harika. Yok yok, yanlış oldu. Yanlış oldu. Yanlış oldu. Heh, devam et. Pardon. Pardon beyler. Çok pardon. SS alırken bir anda yanlışlıkla oldu. Kazandık abi. Euro Challenge finalde kazanmış oluyoruz. Russia Elite çıktı. Ama Russia'yı takmayacağım. Türk bayrağımızı takacağım. Pek değil diyelim. Aç abi şunu. Açmaya başla. Ödülleri al. Ne çıkmış abi? Oha, bir basic paket daha mı lol. Görevlerden de arkadaşlar bak şurada bir maç kazan. Bunu yaptık. 4 ücretsiz ödül al. Bunu değiştir abi. 2 şanslı vuruş oyna, tamam. Gol ödülünden de paket ödülü gelmiş. Toplayalım. İşte bu paket ödülü 20 gol attığımızda geliyor diyor arkadaşlar. Gold Pass aldığımızda 12 gole indi. Perez. Challenger kupayı da kazandık abi. Harika ya, harika. Şu an var ya sevgili dostlar. 4 dörtlük gidiyoruz. Ne görevi var ki abi? Hayır, bir şey değiştirmek istemiyorum. Ne gelmiş ki? Ha, bu birinci levelde olduğumuzu belirtiyor. Sevgili dostlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. İzlediyseniz, videoyu beğenirseniz beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Hepinizi seviyorum. Tekrardan bir mini futbolda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenle kalın.